Sessiz sessiz uyurken böyle kabrinizde siz, bilmem ki borcumuzu ödeyebilir miyiz? Kainat güllerini yastık yapsak da yine, eminim ki az gelir bir vatan şehidine.
Bu sabah içimde bir tazelik var. Bu seher, bu camdan giren gündüz ben. Sokaktan yükselen şu şen naralar, bu camdan bakınan bu gülen yüz ben.
Benim yüzüm sana dönük ey memleket cumhuriyet.
Nerede o dünkü ateşli nabız? Nerede yastıkta kıvranan başım?
Bu sabah içimde çelikten bir hız. Bu sabah en mutlu, en şen yurttaşım.
Yanım yörem çiçek açtı. Ey memleket cumhuriyet.
Bu millet, bu insan, adı sanı Türk, bu toprak, bu vatan, güzel Türk eli.
Bu tarih, bu onur, bu sihirli yük. Bu Bursa, bu Konya, bu usta eli.
Burası İstanbul, Uçak Edirne, bu örnek Kayseri, Sivas, Erzurum. Bu Fırat, Menderes, Çoruh, Ergene, bu İzmir, Adana, Urfa, bu Çorum.
Bu başak, bu salkım, bu bağ, bu harman. Bu bizim davarlar, bizim danalar. Bu ocak, bu maden, bu dağ, bu orman. Bu yiğit erkekler, yiğit analar.
Bu çetin, bu dönmez, bu sert bilekler. Bu yanık çehreler, bu bizimkiler.
Bu ağaç, bu çiçek, bu çığ, bu renkler, bu diller, bu sesler ya bu ezgiler.
Bu ninni, bu ağıt, bu düğün, bu bar, bu zeybek, bu halay, bu güreş hep ben.
Bu sabah içimde bir tazelik var. Bu ışık, bu gündüz, bu güneş hep ben.
Ey rüya, ey hayal, beni terk etme. Ey sabah, koynunda senin hem zinde.
Bir şur ışığı vurmuş perdeme, bir bahar öğlesi gibi çimende.
Siz şimdi sokaktan gelen oymaklar, yürüyün. Siz bütün il çocukları, göğüslerde gurur, elde bayraklar, yürüyün başlar dik, alın yukarı.
Yürüyün ardından siz emellerin, yürüyün kalbimin yükü ilhamlar.
Uzaktan çırpınsın size ellerim, çırpınsın yüreğim durana kadar.
Bu sabah içimde bir tazelik var. Bu seher bu camdan giren gündüz ben.
Komşular, şaşmayın bana komşular. Bu camdan bakınan bu gülen yüz ben.
Ben Anadolu'yum, nice nice şehit yatar bağrımda. Ben sana emanetim, emanettir üzerimde ne varsa.
Cumhuriyet özgürlüktür.
Cumhuriyet aydınlıktır. Cumhuriyet sevgidir, barıştır, inançtır.
Cumhuriyet Mustafa Kemal Atatürk'tür.